Merhabalar, bu videomuzda WooCommerce altyapısında ya da WordPress altyapısında çalışan bir e-ticaret siteniz varsa bunu Payer ile nasıl entegre edeceğinizi öğreniyor olacağız. Öncelikle web sitenizin yönetim paneline giriş yapıyorsunuz. Yönetim paneline giriş yaptıktan sonra WooCommerce sekmesinde ayarlar, İngilizce ise eğer Settings bölümüne erişim sağlıyoruz. Ayarlar sekmesine erişim sağladıktan sonra gelişmiş kısmına geçiş yapıyoruz. Gelişmiş kısmında REST API denilen alana giriş yapıyoruz. Buradan Payer için bir entegrasyon API'si oluşturmamız gerekiyor. Bunun için bir API anahtarı oluştur butonunu tıklıyoruz. Karşımıza çıkan ekranda açıklama kısmına ne için oluşturduğumuzu unutmamak adına buraya Payer entegrasyon diye yazıyoruz. İzinler kısmında hem okuma hem de yazma izni vermemiz gerekiyor. Bunun sebebi birincisi ürünleri ve siparişleri Payer paneline aktaracaksınız. İkincisi yazma iznini vermenizin sebebi de sipariş durumlarınızın güncellenmesi veya yeni bir ürün eklediğiniz zaman WooCommerce altyapısında ürünleri gönderebilmeniz adına bu şekilde bir anahtar oluşturmanız gerekiyor. Daha sonra API anahtarı oluştur butonuna tıklıyoruz. Oluşturmuş olduğumuz API anahtarı karşımıza çıkıyor. Buradan tüketici anahtarı dediğimiz kısmı kopyala diyoruz. Yukarıya geldiğimizde Payer ekranında Consumer Key alanına yapıştırıyoruz. Daha sonra tüketici gizli anahtarı kısmındaki kodumuzu da yine kopyalıyoruz. Ve Payer'de Consumer Secret dediğimiz ikinci alanımız olan kısma da yapıştırıyoruz. Daha sonra web sitesi URL kısmımızı soruyor bize. Burada web sitesinde tarayıcı kısmında giriş yaptığınızda https // www.alanadınız.com veya alan adınız nasılsa bunu da yine buraya yazarak kaydet butonuna tıklamanız gerekiyor. Kaydetme işlemini gerçekleştirdikten sonra WooCommerce altyapısındaki web sitemizle Payer tarafına entegrasyonunu tamamlamış oluyoruz.